Skeç.
Skeç doğru cevap.
Servis.
Servis doğru cevap. Ne?
Kıpraşmak.
Kıpraşmak doğru cevap.
Bu bir tuzağa desem doğru mudur?
Bilmem. Bu bir tuzağa doğru. Hanımlar beyler, işte Ay finalinin son yarışmacısı Savaş Bey. Yine dananın kuyruğunun koptuğu an bu an oldu. Gördünüz mü sevgili izleyenler? Savaş Bey, ay Savaş Bey'den tedirgin oluyoruz dediler dediler. Savaş Bey'e kaldı iş. Emine Hanım koltukta oturuyor. Birincilik koltuğunda. Şimdi anlayacağız. Savaş Bey mi kazanacak, Emine Hanım mı? Savaş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ne var ne yok? Yolunda mı her şey?
İyilik, sağlık.
Gayet iyi görünüyorsunuz.
İyiyim. Siz de iyisiniz umarım.
Harikulade. İyiyim iyiyim vallahi iyiyim. Sizin o cezeryelerden sonra zaten zımbı gibiyiz.
Afiyet olsun.
Savaş Bey ye ye böyle doyamadık tadını onun. Vallahi çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Kesenize bereket.
Sevindim.
Siz zaten genel olarak rahatsınız.
Evet.
Evet. Yarışma tecrübesi konusunda bizim sizden öğreneceğimiz.
Evet. Spotlara, kameralara karşı var.
Evet bir alışkanlığınız var, harika. Yavaş yavaş başlayalım diyorum. Ne dersiniz?
Tabii. Tabii lütfen buyurun.
Peki. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Şarkı seslendirmek için bir araya gelen topluluk.
Koro.
Koro doğru cevap. Efendim sizin renk sorunuz geliyor. Buyursunlar. Lavanta renginden soluk olan açık mor renk.
Lila.
Lila doğru cevap. Beş harflere geçtik. Buyursunlar. Nasıl bir kelime soruyoruz acaba? Bir devleti başka bir devlet katında temsil eden kimse.
Sefir diyeceğim geliyor. Evet.
Deyin efendim, sefir. Beş harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soruyoruz. Kadın ismi olarak da rastladığımız bir kelime. Gelsin bakalım. İnce yapılı, zarif anlamlarında bir sıfat.
Narin.
Narin doğru cevap. <laughs> Savaş Bey önce bana söylüyorsunuz. <laughs> Ben sanki hani butona <laughs> basmadan önce bir ben yokluyorum. <laughs> Baktık doğru, basıyoruz.
Onay makamı sizsiniz.
<laughs> Evet. Doğrudur hemen basalım diye. <laughs> Harika. Altı harflere geçtik. Eski ama bilinen bir sözcük geliyor. Buyursunlar. Nasıl sormuşuz acep? Gelsin bakalım. Karanlık, ıssız yerlere atık su dökerken üç harflilerden zarar görmemek için yüksek sesle söylenen bir söz.
Destur.
Destur doğru cevap. <laughs> Ya ne yapayım ben? Savaş Bey sadece bana söylesin ben basayım mı yani? Ne yapayım? Anlamadım ki. Efendim altı harflerden devam ediyoruz. Yine eski ama bilinen bir sözcük sormaya karar vermiş editörümüz. Bakalım nasıl sormuş bunu. Paranın teslim alındığını gösteren belge.
Makbuz.
Makbuz doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz? Aha da şöyle soruyoruz. Bilgisayarın her türlü donanımı ile küçültülerek taşınabilir duruma getirilmiş biçimi. Birleşik kelime.
Laptop diyeceğim gibi.
Evet, onun Türkçesi efendim. Lap.
Dizüstü.
Dizüstü doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3700 puanımız var. 3 dakika 4 saniye süremiz var. Bomboş bilgiler bunlar sizin için. Ben devam ediyorum ben ya.
Tabii.
Ha. 7 harfli ikinci kelimemiz efendim. İlkokul matematiğinden geliyor. Buyursunlar, nasıl bir soru acaba? Çıkarma işleminde değer kaybeden sayı.
Eksilen.
Eksilen doğru cevap. Efendim 8 harflere geçtik. Batı kökenli bir sözcük. Muhakkak duyduğunuz bir sözcük. Gelsin bakalım. Gebelik döneminde anne ile yavru arasında metabolik ve hormonal ilişki sağlayan doku.
Göbek bağı diyeceğim ama
Değil.
bir harf alacağım.
Bir harf alalım. P.
Plasenta.
Plasenta doğru cevap. 8 harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Buyurun efendim, soralım soruyu. Konuk ağırlayan kimse.
Ev sahibi.
Ev sahibi doğru cevap. Savaş Bey, 9 harflere geçtik. Mastarla biten bir kelimeye ihtiyacımız var. Buyurun efendim, gelsin sorusu. Mecazen bir işi hızlı ve acele biçimde yapmak anlamında kullanılan söz.
Bunu bilemedim.
Büyük efor sarf etmek gibi düşünebilirsiniz. Biraz sokak ağzı gibi. Yani mecazen diyor sözlük ama biraz sokak ağzı gibi. Bir işi hızlı ve acele biçimde yapmak anlamında kullanılan söz.
Bir harf alacağım.
Bir harf alalım artık. D.
Böyle acele acele yapınca
Etmek sonu.
değil. Tek kelime çünkü.
Öyle mi?
Evet efendim.
Saydırmak gibi bir şey.
Gibi bir şey. Sonu buldunuz. İlk heceyle çözeriz.
Dırmak.
İlk heceyi değiştireceksiniz.
Saydırmak. Baştan bir harf alayım.
<laughs> Verecekseniz baştan verin. Ama yani o harften
Kaldırmak olabilir.
değil.
Vurdurmak olabilir.
Devam.
Saydırmak olabilir.
Evet.
Ben bir harf daha alacağım mecburen.
Bir harf daha alırsak oluyor mu? Heh. Şeftali vardır efendim. Ne bu, ne biçim bir ipucu bu? Ha şeftali, ben ne bileyim efendim, var mı? Kulağıma ipucu veriyorlar. Efendim şeftali cinsi varmış böyle şey şeftali.
Yardırmak.
Yardırmak doğru cevap. <laughs> Şimdi efendim. Ha, harf de kalmadı.
Hesap kitap yapalım şimdi.
<laughs> Şimdi hesap kitaba oturduk. Efendim 3 tane sorumuz var. 0 harf alabiliyoruz.
Evet. Ve bir saniye arttıracağız öyle mi?
1 saniyede arttıracağız. Yani 15 saniyemiz var.
Anladım.
Her soru başına 5 saniye. Bakalım. Bakalım neler olacak. 9 harflerle devam ediyoruz.
Kısmet.
İki kelimeden oluşan hukuki bir tabir soruyoruz. Gelsin sorusu. Bir yerde yapılacak araştırma için yetkili organdan alınan buyruk. Basın efendim, basın. Buyruk. Nedir buyruk?
Emir.
Evet. Bir yerde yapılacak araştırma için gibi bir şey.
Keşif emri.
Türkçesi nedir efendim keşifin?
Buluş. Keşif.
Emniyet güçleri kullanır. Savcılıktan gelir bu emir. Ne? Keşif emri. Evi ne yapmaları lazım?
Arama emri.
Arama emri doğru cevap. Sevgili izleyenler. Vallahi antidepresana başlayacağım ha. Ben bir yudum su içelim Savaş Bey.
Evet.
Hah.
Öf, bu nedir ya? Gerçekten inanılır gibi değil. Hani başa baş tanımlamıyor bu olanı. Şimdi efendim 10 harflere geçtik. Birleşik kelime soracağız. Bu arada zaten harfi yok, o yüzden basmanızda fayda var.
Tabii tabii, alır almaz bas. Tabii tabii.
Gelsin efendim soru. Yemek öncesi yenilen küçük bir lahmacun türü.
Fındık.
Diğeri.
Yok, bunu bilemeyeceğim.
Ayrıca bir eşya türüdür bu. Böyle buraya masaya iz yapmasın diye kullanılır içecekler. Çay kahve içtiğinizde.
Fincan altı gibi bir şey o zaman.
Evet, fincan değil de işte efendim. Diğeri ne onun?
Tabak altı.
Hayır efendim, içilecek şey konular.
Bardak altı.
Bardak altı doğru cevap. Ya beni buradan alın ya.
Evet.
Ben <laughs> nasıl yüreğim dayanacak? 7 saniyeniz var.
Ama güzel bir yarışma oluyor değil mi?
Savaş.
Çok heyecanlı verici.
Çok. Tabii canım, Emine Hanım da arkadan böyle seyrediyor. <laughs> Evet. Ay ay.
Biz ona fındık lahmacun deriz. Bardak altını ben hiç duymadım.
Evet efendim. Bardak altı da deniyor galiba. Yani belli bir bölgede dendiği için o işte İstanbul'da o bölgeden gelmiş bir şey.
Evet.
Ben bardak altını da duydum, fındığı da duydum ama fındık daha çok deriz tabii. Oh, şampiyonu belirleyecek soruyu soracağız sevgili izleyenler. Bir saniyede arttırmamız lazım. 6 saniyemiz var yani. Benim gerçekten dizlerimin bağı çözüldü. Emine Hanım da alt dudağında ruj bırakmadı zaten. Yani yiye yiye. Stresten ne hale geldik. Savaş Bey, sizin de eşiniz orada iki büklüm, o da seyrediyor öyle. Onu da gördüm. Bakayım, mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
Tek kelime mi?
Tek kelime.
Evet.
Mastarla bitiyor. Tek kelime. Size verebileceğim başka ipucu var mı diye baktım. <laughs> Gelsin efendim soru. Alt anlamı şaşkın durumdan kurtulup kendine gelmek olan söz. Kendine gelmek efendim.
Akıllanmak gibi bir şey o zaman.
Yok yani şaşkın durumdayken kendine gelmek. O durumda kalmamak. Aklını başına almak gibi. Böyle bir aklını başına ne yaptın efendim?
Devşirmek gibi.
Yok böyle bir hani dikkatiniz dağınık falan gibi düşünün. Aklınızı başına, Savaş Bey aklınızı başınıza Ortalığa çeki düzen vermek de olur.
Yok, bilemeyeceğim.
Aa, Savaş Bey. <laughs> Toparlamak.
Evet.
Gerçekten toparlamak olacaktı. Toparlamak olacaktı. Gözler dolu dolu sevgili Savaş Bey severler. Yani Savaş Bey, geçmiş olsun.
Evet.
Yani tabii sizin de hak ettiğiniz puan değil.
Buraya kadar gelmek de benim için bir gurur vesilesi şüphesiz.
Vallahi biz lütfen.
Ancak bir şeyi söylememe izin verin. Ödülü kazansaydım Darüşşafaka'ya bağışlayacaktım.
Evet.
Onlar adına da biraz üzüldüm diyebilirim.
Hiç üzülmeyin.
Evet.
Onları o ödülü ben bağışlarım sizin yerinizde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Savaş Bey adına olan ödülü Darüşşafaka'ya ben bağışlayacağım sevgili izleyenler. Kendim kişisel olarak. Ve tabii ki alkışlarla Savaş Bey'i arka tarafa gönderirken ay birincimizi de buraya alacağız.